Bu videodan hatırlayacağınız gibi şehrimin bir kopyasını inşa ettik. Ve bugün şehrin tamamında saklambaç oynayacağız. Bu oyuncuların saklanabileceği tam anlamıyla on binlerce yer var. Köşelere, çatılara, bodrumlara, ağaçlara, yollara, şehirde istedikleri her yere saklanabilirler. Bu videoyu çekmek sonsuza kadar sürecek.
Karımı arayıp bu gece eve gelemeyeceğimi söyleyeceğim.
Yani bu şehirde tam 100 kişi bulmamız gerekiyor.
Yardıma ihtiyacımız var.
Haklısın Chris, bu yüzden Pipi buranın inşasını yöneten kişiyi ve Lip'i çağırdık.
Merhaba kanka.
Burası çok büyüktü ve inşa etmek çok zaman aldı. Mesela oynadığım zamana bakınca 2,5 gün yazıyor.
Sunucu, hepsi saklanıyor. Aa Chris, bakmak falan yok. Pippin, Lippy, herkes buraya gelsin lütfen.
Woo! İçerideyiz. Acele et Chandler.
Bekle.
Saklanma yeri olarak hoşunuza giden bir bina görünce bana seslenin lütfen.
Seslenirim.
9998, 9999, 10.000 kesinlikle saymadım. Hadi bakalım.
Tamam, hadi bakalım.
Binaları tamamen dümdüz etmeden önce içine bakalım.
Dur biraz. Bu dev deliği dibe doğru kim açtı?
Oh, Chris burada. Chris orada.
Bu deliği kim yaptı? Chris?
Bu ultra kar topları ne işe yarıyor?
Yani artık hayatınızın geri kalanında bir kartopu bile atmayacaksınız.
Aa, Chandler'ı görüyorum. Chandler'ı gördüm. Sokakta. Onu görüyorum. Gördüm.
İçeri giriyorum.
Hey, hey çocuklar çömelin. Çömelin, görmesine izin vermeyin. Tablonun arkasına saklanıyor.
Hayır.
<laughs> Onu buldum.
Aa, beni bekle. Aa, hayır, beni patlattılar.
Ve Chandler öldü.
Silindi.
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Chandler, ikinci kez saklanmana izin vereceğim. Bu pembe bina biraz şüpheli görünüyor. Yerden yukarı doğru arayalım.
Hey Jimmy, kapı nerede bilmiyorum. O yüzden de...
Evet, teşekkür ederim. Kapıyı açtığın için sağ ol.
Oo, neler oluyor öyle? Oo!
Ne?
Sıkıştım.
Sıkışıp kalmadın, sen Chris'sin. Pembe binada kimse yoktu. Çocuklar bir sonrakine geçelim. Ne yapalım Chris? Bir binayı aradıktan sonra yerle bir edelim. Hey, orada biri varsa bile artık yok. İstemeden bu binada delik açtık. Bekle bakalım birini görebilecek misin?
Şu anda her şey hala patlıyor.
<laughs> Bu delilik. Sunucu ne yaptım size diyordu.
<laughs> Bunu hak edecek ne yaptım ben?
Bu arada.
Tamam.
Woo!
Evet.
O binanın bana bakışını sevmedim.
Kötü görünüyor.
Aynen. Hadi gidip bakalım. Patlat hadi hadi.
İnanmıyorum. Başladık bile. Bu beni çok korkuttu.
Patlattım patlattım.
Oh hayır. Bu binalar çakıldan yapılmış. Kötü oldu.
Bekle bekle. Tamam, fazla patlatmaya yeterli.
Kanka, diğerlerini göremiyorum.
Belki de çok büyük bir şehir olduğu içindir Chris.
Evet öyle. Saklanacak çok yer var burada. Hangisini seçeceğim bilemedim.
Neler oluyor? Neden bloklar her yerde uçuşuyor?
Baksana şuna. Uçuyorlar. Hey, bu da ne? Uçup gidiyorlar.
Kar yağıyor.
Chris, bu harita çok büyük.
Çok büyük.
Kimseyi bulamıyorum. Dur, kesin merdivenin arkasında biri vardı.
<gasps> Hayır, Minecraft Steve, neden?
Bekle, Steve'i mi buldun? Nerede?
Özür dilerim.
Bekle, yani Chris, Astroflaf'ı mı buldun?
Evet efendim.
Nasıl yani? Ben kimseyi görmüyorum.
Oh, pekala, aramaya geri döneceğim efendim.
Evet.
Diğer binayı temizledin mi?
Evet, evet. İşte biliyor musun? Bu binaya girmek istemiyorum. Güle güle.
Patlatıyorsun yani.
Sorun yok.
Aa, içinde biri var. Biri varmış. Pika Tails daha çok Pika.
Öldü.
Cümlenizi tamamlayacak bir kankanız olsun.
Ben haritanın tanrısıyım. Hepsini yok edeceğim.
Şuradaki parkı görüyor musun?
O da ne?
Gördün mü?
Evet.
İçinde biri varmış gibi hissediyorum.
Ba makineli tüfek tarıyor.
Bakın ne diyeceğim. Burada kesin biri vardır bak. Oo!
Oo, işte orada.
Hey, hislerim doğruymuş. İnanmıyorum. Küçük bir tavşana benziyor.
Koşuyor, koşuyor.
Ölmek istemiyor.
Bu arada.
Dur!
Yumruklarımın tadı nasıl?
Hey, bu parkı gerçekten mahvettiğimizi söyleyebilirsiniz çocuklar. Anladınız mı? Parks and Rec gibi.
Aa, anladım. Her neyse 30 binayı yok ettik gibi hissediyorum ama şehrin çoğu hala sağlam. Bulmamız gereken 60 kişi var Chris. Ayrıca burası şüpheli görünüyor. Burada kesin biri var. İnanmıyorum, buldum işte. Şüpheli olduğu belliydi. Saklansaydım ben de buraya saklanırdım.
Aa, zavallı adam. Çok havalı kostümü var.
Öyle mi? Ne kostümü? Oh, birkaç vuruşta öldü. <laughs> Aa, bir isim etiketi görüyorum. Gördüm işte. Aa, Chris.
Affedersin.
Şuna bak, güzel küçük bir Starbucks. Çikolata parçacıklı ve vanilyalı frappuccino alabilir miyim acaba?
Hangi boy?
Oo, büyük olan ne?
Venti.
Chris dinle. Bence bu dev olanı yıkmanın vakti artık geldi. Ve tamamen patlatmadan önce içine bir bakalım diyorum.
Neden binanın içinde X-Wing avcı uçağı var? Kafam karıştı.
Hangi X-Wing avcı uçağı?
Tamam, gitti.
Oo, vay canına.
Oo! Oo!
Oh, saklansaydım kesinlikle burada saklanırdım.
Aa, inanmıyorum. Burası kapı katı.
Moruk, hala birkaç kat daha var. Chris, bu bina çok büyük.
Yok artık.
Hayır! Hayır! Seni kurtaracağım.
Hayır. Nefes alamıyorum. Hayır, nefes alamıyorum. Yardım et. Ah, ah, ah.
Sanırım şu anda kalp masajı yapmamız gerekecek. Oh. <laughs>
Tamam Chris, bak şimdi ne yapacağız.
Ne o?
Nükleer bombanı çıkar.
Pekala. Nükleer bomba zamanı. Düşman AC-130!
Güle güle Pippin.
Oo!
Binanı mahvediyoruz.
Tüm çalışmaların için üzgünüm Pippin.
Kimsenin öldüğünü görmedim ama oyuncu sayısı 3 kişi azaldı. Yani sanırım orada gerçekten saklananlar vardı.
Evet, her iç mekan üzerinde gerçekten çok çalıştık. Bu haritada neredeyse her bina için bir iç mekan var.
Bu ağaç için çok çalıştın mı?
Galiba.
Tamam, ilginçmiş. Aa, patladı.
Oo, o yanlış kartopuydu dostum.
Kim yaptı? Çocuklar, bu sonsuza kadar sürecek. Ayrılalım bence. Bekle bir dakika. Sanki biri Swan binasında saklanıyor gibi hissediyorum. <gasps> İnanmıyorum.
Oh, bir şey duydum, duydum. Oh! Oh!
Carl olduğunu biliyorum.
Sana söylemiştim.
Hey, bunu biliyor muydun?
Çünkü Carl çok tahmin edilebilir.
Dur bekle, Chandler o da burada.
Dikkatini dağıtacağım.
Aa!
Oyalıyorum, oyalıyorum, merak etme, oyalıyorum.
Beni buldu, çok geç. Beni buldu.
Öldün mü?
Yanıyorum.
Dur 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 biraz. Carl kaçmaya çalışıyor. Tamam, Carl'ı hemen öldüreceğim. Böylece geri dönüp Chandler'ı da öldürürüm.
Yanıyorum. Koşuyorum, koşuyorum Carl.
Chandler yanıyor.
Beni görüyorlar kanka, bittim ben. Kartallar gibi tepemdeler dostum. Aa, İnanmıyorum,
İnanmıyorum.
<laughs> Hayır, beni gördü.
etrafımdalar.
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Tuvalete gitmem gerekiyor. Chris, sen devral.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Sandalyesini mi fırlatıyorsunuz? Neden peki?
İsyan ediyoruz.
Chris, bu da ne ha? Carl ve Chandler efsanedir. Eşyalarımı da atmışsınız çocuklar.
Aa, kötü hissediyorum.
Jimmy, bahsettiğin havuzda birini bulmuş olabilirim.
Olamaz.
Aa, inanmıyorum. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. İşte bu yüzden Lip ve Pippin aramamıza yardım ediyor. Çünkü böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Soru şu Chris. Birinde Beast Merch var, diğerinde yok. Yani Beast Merch olmayan ölür ve Beast Merch olan da ölmek zorunda. Çünkü son kazanan da Beast Merch vardı. İnsanlar favorim olduğunu düşünmesin.
Ön yargılı olamayız.
40 oyuncu kaldı.
Sadece biri kazanabilir.
Bu binada bir sürü isim etiketi görüyorum. Sanırım turnayı gözünden vurduk ha?
Pekala, içeri giriyorum.
Boom. Hayır, onu havaya uçuracağım. Boom.
Sen patlatana kadar ben öldürüyorum.
Ha evet, şu isim etiketlerini görüyor musun? Kıvranıyorlar.
Oo bebeğim. Sonunda. Tam olarak ne zamandır arıyordum zaten. Bu takıma katılalı ne kadar oldu? Yaşasın.
İçimden bir ses birilerinin ana binaya döndüğünü söylüyor.
Patlatmak mı istiyorsun?
Evet, patlatıyorum. Bunu buraya sen mi koydun?
Yo, bu şey bütün bir T-Rex gibi. Ne?
Şu anda bir okulun içinden geçiyorum ama saklanıyor olsaydım ben de buraya giderdim ve biraz dolaşırdım. Ve bu odada saklanırdım.
Yakalayın! Bu binalara dokunulmamıştı.
Evet.
Bir de şimdi görsünler.
Evet.
Aa, zavallı adam. Keidu 142. Chris, bu şeref senindir.
Pekala, özür dilerim efendim.
Bazen Chris tüm bu binaların gerçek hayatta var olduğunu unutuyorum. Bunun gibi. Bu her neyse. Bu rastgele bina gerçek.
Raleigh'de bu kadar çok otopark mı vardı? Yani unutmuşum. 1000 tane falan var herhalde.
Bak, Lego dükkanına dokunulmamış. Chandler, bir saniyeliğine atmayı bırak. Dükkana dokunulmamış.
Hey, otobüste kesinlikle biri var. Kesin vardır. Bekle biraz. Dur. Gir, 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 gir. Otobüs çok küçük. Örümcek ağlarında saklanıyor. Haritanın altında saklanıyor.
Herkes ona bir selam versin.
Ya evet, çıkacak zamanı olmayacak. Çıkacak zamanı olmayacak. Aa, zamanı yoktu.
Oh.
Kaçacak mı? Kaçacak mı?
Kaçabilecek mi? Oh.
Ya da böyle patlatırız işte.
Biri düştü, işte bu.
Oo, Chris bana ışınlan. Burada okul varmış.
Tamam. <laughs> Bu kulağa uğursuz geliyor.
<laughs> Burada bitireceğim.
<laughs>
Hey, birini görüyorum. Birini görüyorum.
Hani nerede?
Birini görüyorum.
Yakala onu, yakala yakala.
Görüyorum.
Bravo, seksi intikal ediyor.
Hayır, hayır. Bakın çocuklar. Kafasına hayır bakmayın dercesine sallıyor. Çocuklar, uzakta mısınız?
Evet, kulaklarımı kapatıyorum.
Ellerini kulaklarına koy.
Evet, tamam. Pekala.
Tamam, şimdi bakabilirsin. Sorun yok.
Tamam, çiftliğe mi gitmiş? Ailem bunu bana söylerdi ama.
Çiftliğe gitti, evet.
Ağlıyor musun sen?
Çiftçilerle birlikte.
Ağlıyor gibi görünüyorsun. Üzüldüm.
Evet, üzüldüm.
Çok özür dilerim.
Evet! Bulunduğunda böyle olur işte.
Evet!
Bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Şehrimiz düşündüğümden çok daha büyükmüş. Bu sonsuza kadar sürer. Ben de şuradaki büyük binayı bölümlere ayırdım. Herkesi bana doğru ışınlayacağım ve bu binada saklanmaları için bir dakika vereceğim. Sonra biri kazanana kadar bu binayı kar topu ve patlayıcı kullanmadan elle arayacağız. Anlaştık mı? Herkes bu tarafa baksın. Bir dakika bekleyeceğiz ve sonra son binayı aramaya gideceğiz ve en son kimi bulursak 10 Smekoronis alacak.
Hadi gidelim.
20 kişi kaldı. Unutmayın, burada kimin 10.000 dolar kazanıp kimin kazanmayacağına siz karar veriyorsunuz.
Pekala, hadi yapalım.
Kararı şimdi ben vereceğim. Bu adam veremez.
Aa, üzgünüm kanka.
Hey, burada bahçede birini buldum. Hoşça kal.
Aa, Chandler, bu adamı kaçırdın. Oh, hallettim.
Birini buldum. Burada gizli tünel var Carl. Carl buraya gel. Bu arada 10 kişi kaldı. Sadece 10 kişi. Carl buraya gel. Tamam, buraya gidiyorum. Buraya nasıl girmişler ki? Ah, delik var.
Aa, olamaz. Üzgünüm kanka.
6 kişi kaldı.
Kurabiyeyi buldum.
Ha, labirentte başka birini buldum. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Aa, ne? Aa.
Yakaladım. Yani 2 kişi kaldı. Bir sonraki bulduğunuz kişi 10.000 doları alamayacak.
İnanmıyorum. Zikros'u buldum.
Bekle, gerçekten mi?
Evet kanka, duvarda kamufle olmuştu. Kamufle olmuştu.
İnanmıyorum.
Vay be.
Hadi ama. Hey, 10.000 dolar kazanmayı hak ediyor ama alamayacak. <laughs>
<laughs> Lucas the Person kazandı.
Tebrik ederim. Az önce 10.000 dolar kazandın.
Hey!
Dur biraz. Bu oyuncu aslında 10.000 doları kazandı. Ani ölüm zamanını yönetirken bir hata yaptık. Yönetici ekibimizden kaynaklanan bir hata elbette. Aslında bu oyuncu videonun başlarında bulundu ve öldürülmüştü. Ancak bir şekilde yine de ani ölüme dahil edildi ki bu %100 bizim hatamızdı. O yanlış bir şey yapmadı. Bu kafa karıştırıcı durum için özür dilerim. Kendimizi kötü hissettiğimiz için gerçek birinciye 10.000 dolar, ikinciye ise 3.500 dolar verildi. Yarışmalarımıza katılan herkesin mutlu olmasını istiyoruz. Ama her şeyden önemlisi yarışmalarımızın adil olmasını istiyoruz. İzlediğiniz için sağ olun, abone olun, görüşürüz.